Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. Malatya Akçadağ Bahri'deyiz. Geçen sene şu uzakta gördüğünüz on beş beygirlik sistemi Hüseyin Bey'e yaptık. Bu sene de Hüseyin Bey'in komşusu Tugay Bey'e yirmi beygirlik pompasına Solinved A Class kırk sekiz adet beş yüz elli watt panelden bir sistem yaptık arkadaşlar. Sürücümüz Solinved, panellerimiz Solinved Bifacial beş yüz elli watt A Class otuz yıl garantili. E, altyapı E T A çelik kullandık. Sistemi devreye aldık. E, testlerini yaptık. Şu anda kapattık. E, kendisine teslim edeceğiz. E, müşterimize hayırlı olsun.
Çatlayan dudaklara, sararan yapraklara, kuruyan topraklara yağdır Mevlam su, yağdır Mevlam su, yağdır Mevlam su, yağdır Mevlam su. Alev saracak kadar, yandım yanacak kadar, suya kanacak kadar, yağdır Mevlam su. Alev saracak kadar, yandım yanacak kadar, suya kanacak kadar, yağdır Mevlam su.